Sevgili arkadaşlar, öncelikle bu her gün daha da zorlaşan hayat şartlarında hükümetimizin bize layık gördüğü ve hiç yoktan iyidir dediğimiz, aslında gerçekten de varla yok arasında olan sosyal yardımların engelli, yaşlı vesaire gibi gerçekten de bu maaşlarla geçinmeye çalışanların bir kez daha sesini duyurmaya çalışıyoruz. Dar gelirli vatandaşlarımız için 2 ayda bir yatan şartlı sağlık ve şartlı eğitim yardımlarının da yatmaya başladığını belirtmek isterim. Ayrıca genelde Ekim ayında yapılan ve doğal gazın bulunmadığı yerleşim alanlarındaki dar gelirli ailelerimiz kömür yardımı için de başvurabilirler. Sevgili dostlarımız, öncelikle abone olur, beğenir veya yorum yaparak kanalımıza katkıda bulunursanız çok sevinirim. Çünkü bu kanal hepimizin sesi. Zorluklarınızı ve duyurmamızı istediğiniz her şeyi yorumlarda belirtin. Duyurmaya çalışalım. Ayrıca izleyen arkadaşlarımızın sadece %4'ü 5'i abone oluyor. Unutmayın, bir gün sesinizi duyurmak istediğiniz o kanal işte bu kanal arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz ve saygılarımızı sunuyoruz. Saygılar efendim.